Yepyeni bir günden hepinize merhabalar. Ee, bugün Öz'deyiz. Mısır yeri e, sürüyoruz kazayla. Evet, onun için geldik buraya. Babam şu an sürüyor. Biz de bunu fırsat bilip e, video çekmeye karar verdik. Herkese hayırlı Ramazanlar. Evet. Evet, Öz'de birçok kişi var. Osman amca var. Sarımsak ekmişti. Onun arasını çapalıyor. Adnan amcagil var. Orada bahçe ekiyor. Gelen giden çok olur bu mevsimde Öz'e. on birli bir kazayağımız var. Ya da dokuzlu, tam hatırlayamadım. Tarlaların içi yaş. Ama yine de mevsimi geldi artık. Ekimlerinin. Kabak ekilecek. Ee, yarın mısır ekilecek. Allah izin verirse, yağmur yaş olmazsa. Onlardan da ara ara e, çekmeye çalışacağım. Her yer yemyeşil. Evet. Biz de kardeşimle geldik, babam yanında. Buralarda dolanıyoruz. Evet. Videomuza diğer tarlalarda devam edelim. Evet, diğer bir tarlamıza geldik. Su kenarına konan e, artık gazlar mı bilmiyorum ama uçuyorlar.
Demek ki burada kuyu varmış zamanında, burada su olduğuna göre. Ya da burayı çevirmişler bilerek. Tarlalar, tarlalar yaş ya. Ee, üç gün arka arkaya kar yağdı. İşte bundan bir hafta önce falan da yağmur yağdı böyle ara ara bir gün boyunca. İşte o yüzden tarlalar daha yaş. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Tarlalar yaş. Tarlalar yaş olduğu için traktör ara sıra gitmekte zorlanıyor. Tam bir piknik, piknik alanı diyebiliriz buraya. Şu e, ilerisi eğer yanlış bilmiyorsam iki ağacın arası. Cumbak dediğimiz bir yer. Altı derin. Orada e, su motoru lombardın falan çalıştığı için orayı de- derinleştirip suyu topluyorlarmış. O yüzden oraya cumbak diyorlar. Öyle bir yer yapmışlar oraya. Şimdi traktöre doğru ilerleyelim. Daha çok tarla var. On, oralar sürülecek. Her birinden sıra sıra görüntü almaya çalışacağım. İyi seyirler.